Şu anda canlı yayında olmamız lazım. Bir bakayım. Evet, canlı yayında. Sesime bakayım. Sesimin de gelmesi lazım. Merhabalar. Ben SINAS ve bugün sizlerle birlikte Resident Evil'ın ilk oyunu olan bildiğimiz Resident Evil oynayacağım. Fakat 2016'da yapılmış olan HD Remastered halini, yani o ilk çıkanı değil, onu söyleyeyim sizlere. Ha, dur. Şimdi ilk öncelikle şey yapayım. Canlı yayının kapak fotoğrafını ayarlayayım. Yani son zamanlarda çok fazla speedrun yapmaya başladım ve kanalın ana konseptinden çok fazla uzaklaştığımı fark ettim. Ben de bu yüzden... Ha, mesaj geldi. Ha, bir şey. Neyse. Ben de bu yüzden yeni bir seriye başlayayım dedim. Bu da Resident Evil 1 olacak. Evet. Güncelledim. Resident Evil'lardan hangisini oynadık? İlk önce Resident Evil 5'i oynadık. Sonra Resident Evil 3 Remake'i oynadık. Sırada ise bu var. Heyecanlıyım. Birazcık oynamış. Evet, biraz oynamıştım. Hatırlıyorum. O da çok böyle birazcık. Nasıl desem, sadece 2 tane kupa aldım ben bunda. Bildiğim kadarıyla 35 tane kupa var. Bir tanesi zaten platin kupa, 34 etse. 2 tanesini aldım, 32 tane kalıyor. Bunların iki kupayı da sizlere söyleyeyim. İlk zombiyi öldürdüğüm için kupa aldım. Bir de öldüğüm için bir tane kupa aldım. Oyun resmen bizimle dalga geçiyor. Neyse. Aynen bu şekilde devam. Galiba ortadaki böyle normal zorluk. Onu seçeyim. Şimdi Jill Valentine seçeceğim. Şimdi Chris ve Jill Valentine'i oynayabiliyoruz. Ki Platin Kupa alacak. Şu anda Platin Kupayı unutun arkadaşlar. Şu anda ben bu oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Sadece azıcık oynadım. Sandık odasını kadar biliyorum. Ondan sonrasını hiç bilmiyorum. Şimdi Chris ile Jill arasındaki farkı size anlatayım. Jill'ın 8 tane şeyi var. Envanter slotu var. Chris'in ise 6 tane envanter slotu var. Fakat şöyle bir şey var. Jill Chris'e göre çok daha az hasar veriyor ve çok fazla hasar alıyor. Chris ise çok daha güçlü vuruyor ve daha az hasar alıyor. Ama tabii ki de ben Jill Valentine'i seçeceğim.
Başlayalım. Yeni bir seri. Hiçbir fikrim yok. Dediğim gibi sadece ilk başları biliyorum. Envanter çok sorun olacak.
Alpha Team is flying around the forest zone situated in northwest Raccoon City, where we are searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team, who disappeared during the middle of their mission.
Chris, you haven't found it yet?
No.
İngilizcem olmadığı için çeviremeyeceğim.
Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City.
And now for a special news update. The bizarre murders in our
There are
Raccoon City'den bahsediyor.
city continue to escalate.
outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people.
Reports have just come in that a group of friends camping the forest have been killed.
Victims were apparently eaten.
Yenmiş bir şekilde bulunmuş galiba.
The Bravo team was sent in to investigate, but we lost contact.
Öyle anladım.
Look, Chris!
Bravo team's helicopter was a derelict.
Ha, bu Bravo Team'in helikopteriymiş. Düşürülmüş.
Save for the remaining body of Kevin.
Tabii ben bu sinematiği izlemiştim ilk oynadığımda. Ama yine de elimden geldiğince çevirmeye çalışacağım. Hiç Türkçesine falan bakmamıştım.
We continued our search for the other members, and it turned into a nightmare.
Nightmare. Jill Valentine. Nedense şimdiden size söyleyeyim. Bu arkadaş birazdan bok yoluna gidecek. <laughs> Uy. Evet. Gerçekten bok yoluna gitti. <laughs> Şimdi Jill salak salak ne bakıyorsun, kaçsana. Jill'da da azıcık bir salaklık var bu arada. <laughs>
Come on! Hey, Brad! Where the hell's he going?
Ha, Brad. Brad bu. Biliyorsanız Resident Evil 3 Remake oynarken Brad vardı galiba, ondan bahsediyor.
Chris, this way.
Damn it! Make for that mansion!
Ve oyunun asıl geçeceği yer malikaneye doğru yol alıyoruz. Evet. Bir şeye basmam lazım.
There are only 3 STARS members left now. Captain Wesker, Barry, and myself. We don't know where Chris is.
Tabii biz sizlere şöyle söyleyeyim. Resident Evil 5 oynadığımız için buradaki Wesker'ın çoktan kötü birisi olduğunu biliyoruz ama
What is this place?
Not quite your ordinary house, that's for sure.
birinci oyunda işte bizim kaptanımız aslında.
Hey, Wesker, where's Chris?
Jill, no! You don't want to go back out there.
But we've got to find...
What was that?
Chris?
No!
Jill, go and investigate.
I'm going with her. Chris and I go back a long way.
All right. You two go. I'll secure this area.
Stay sharp.
Hadi bakalım. Ve klasik kapı açılma sahnesi.
A dining room.
Evet, artık oyuna başladık. Şöyle söyleyeyim sizlere. Kontrolleri size göstereyim. Üçgenle envanteri açıyoruz. Kareyle büyük ihtimalle şarjörü değiştiriyoruzdur. Ben de bilmiyorum. X ile eyleme geçiyoruz. Mesela şurada mürekkep var. Ve şunu söyleyeyim. Mürekkeple kayıt alıyoruz. <laughs> Ne yazık ki. Neyse. L1 ile nişan alıyor. R2 ile de vuruyoruz. Şu anda mermi harcamayacağım. Ve R2 ile de haritayı açıyoruz. Şöyle ilerleyelim.
I think you'd better take a look at this.
What is it?
Şu anda yayın devam ediyor.
Blood.
Kan.
Jill, see if you can find any other clues. I'll be examining this. Let's just hope it's not Chris's.
Chris'in kanı değil diyor. Şimdi ilk zombimizle karşılaşacağız. Resident Evil'ın ilk zombisi.
Olaya gel. Bunu ben de öldürebilirim ama şöyle bir şey var. Eğer takım arkadaşımızın yanına gidersek kendisi de öldürüyor yani. Ben şarjör değiştir,
Barry!
What is it?
mermi harcamadan da bunu halledebiliyoruz.
Look out! It's a monster!
Let me take care of it!
Barry'nin elindeki Eagle mu?
What the hell is this thing?
Desert Eagle mı?
I found Kenneth killed by this thing. Let's report this to Wesker.
Aa, oradaki zombi artık yok. <laughs> Nereye gitti kim bilir. Ha. Evet. Wesker yok. Yok.
Wesker! Jill, help me look for him, but let's not leave this hall.
Good idea.
Şurası açılıyor muydu bir bakayım. Finish her first. Ne demek istediğini anlamadım bu arada. Şöyle aşağıya inelim.
Barry.
Any luck, Jill?
Barry.
No, nothing. What's going on around here? I can't figure it out.
Same here.
Chris, and now Wesker.
There's not much we can do.
Chris ve şimdi Wesker.
We can search for him separately. I'll investigate the dining room again.
Chris de kaybolmuş. Chris galiba malikaneye gelene kadar bir yere mi takıldı
Okay, then I'll try the door on the other side.
This mansion is gigantic.
anlamadım ki. Dışarıda kaldı galiba.
We could easily get lost. Let's start from the first floor.
Okay.
Oh!
Büyük ihtimalle dışarıda falan kalmıştır.
I almost forgot. It's a lockpick.
Malikanenin dışında.
You'd make better use of it.
Şöyle güzel bir şey var. Kilitli yerleri bununla açabiliyoruz ve bu hiçbir slot yemiyor.
Thanks. I may need it.
Listen. If something happens, let's meet up in this hall. Got it?
Okay.
Bence birlikte hareket etseniz daha iyi olmaz mıydı? Şimdi bir şey denemek istiyorum. Biz buradan dışarı çıkmaya çalışırsak ne olur? Bunu hiç denemedim bu arada, haberiniz olsun. Oluyor mu böyle bir şey? Kafama sıçayım, kafama sıçayım, kafama sıçayım.
Öldü mü? Size bir şey diyeyim mi? Böyle bir şey olacağını hiç tahmin etmiyordum bu arada. Dur. Tekrar burayı açabilir miyim? <laughs> Denemeyeceğim tabii ki de öyle bir şey. Şimdi haritaya bakalım. Şurada şey var. Tüm map'in haritasını alabiliyoruz buradan. Şu yukarıda aslında. Şuraya açabiliyoruz mu? It's locked. Emblem of a sword. Ha, sword lazım. Şunu bak, bir tane şöyle çekiyoruz. Tamamdır, dur. Geri gel, geri gel. Şuradan haritayı alacağım. Bu bizim işimizi daha da kolaylaştıracak. Bir tane yeterli. Haritayı alabilir miyim? Yes. Bu sadece bir F'in tüm haritasını gösteriyor. Ama olsun. Çok iyi. Slot da kaplamıyor. Şimdi. Şurada şöyle bir şey var. Dagger diye bir şey var. Bu slot kaplamıyor. Bu savunma amacıyla yapılıyor. L2 ile. Yani zombi bizi yakaladığında L2'ye bastığımızda eğer bu bıçak bizde varsa kafasını saplayıp kurtulabiliyoruz. Mesela şurada bir tane örneğini göreceğiz. Hadi sen beni bir yakalasana. Yakala yakala. Öldü mü? Öldü. Bu arada bıçağı geri alamıyoruz, haberiniz olsun. Tamamdır, geri gidelim. Mekanik buydu. Şimdi burası açılıyor mu? It's locked. Emblem of a helmet. Helmet galiba kalkan mıydı? Onun gibi bir şeydi. Bazı anahtarlar var, sembol. O anahtarları aldığımızda işte bu zırhlı yerleri açabiliyoruz. Mesela zırhlı anahtar isteyen yerleri açabiliyoruz. Zırhlı anahtarımız varsa. Falan filan, Inter Milan.
Şuradaki kalkanı alabiliyoruz ama yer fazlalığı olur. O yüzden almayacağım. Mermiyi iyi kullanmamız lazım. Bazen zombilerden kaçınacağım. Dur bir dakika, haritayı aç. Şuradan gitsem orada bir şey çıkar mı ki? De ilk oynayışımda hatırladığım kadarıyla dur bir dakika. Boşa sıktım değil mi onları? Mermim yok. Lanet olsun. Evet, mermiyi dikkatli kullanmamız gerektiğini ben az önce söylemiştim ama kendimi pek dinlemiyorum. Onu öldürebilir miyim usta? Hayır ya, hayır ya. Uzaklaş. Öldü mü? Öldü. Kafama sıçayım şimdiden. Mermimiz kalmadı. Şurada falan mermi var mı? Bu ne? Onu boş ver, pek işimize yaramaz. Aa, diğer taraftan gidecektim. Neyse. Şimdilik buradan gidelim. Güzel, burada herb var. Bir tanesini al. O herb'ı kullanalım biz. Şuradaki herb'ı da al. Aynen öyle. Şurada şarj... Aynen şurada şarjör var. Galiba dur. Şu şekilde. Aynen. Şimdi yukarı çıkalım da her an zombi çıkabilir. Dikkatli gidelim yani. Haritayı aç.
Locked. Ha, diğer taraftan kilitlenmiş. Aha da orada zombi var mesela. Gördünüz mü? Yanından gidiyoruz. Hiç gerek yok. Şunu alalım. Bu bize lazım. Golden Arrow. Oh, şarjör. Yine zombi sesi. Çok tiksiniyorum şöyle seslerden. Burası kilitli. Tamamdır. Büyük ihtimalle bizim çakımız vardı ya. O yüzden açabildik. Barry bize vermişti. Mesela bak şurada Dagger var. Bununla kendimizi savunabiliriz. Kalsın o. Şuradaki kapı ne istiyordu? Sword değil mi? Şu anda